Gorod Geroy Leningrad, Le, Leningrad yazıyor. Leningrad, Lenin'den geliyor yani. Burada burada bir asker de var. Burası Moskova Vokzalı. Yani Moskova'ya giden trenler buradan kalkıyor. Etrafta ne var? Buradan çıktıktan sonra karşıya geçip şu heykel var. Heykelin heykeli de geçiyorsunuz karşı yola. Soldan devam ediyorsunuz. Şimdi insanlar var diye yüzüne karşı çekemedim de şöyle göstereyim. Şimdi buradan çıkıyorsunuz. Buradan bir yerden çıkıyorsunuz. Şuradan bir yerden, belki de şuradan çıkmıştık sabah. Etraf böyle. Karşıda işte böyle bir şey var. Şu an ışıklar açık. Leningrad burası. Neyi bilmiyorum da şu karşı taraf şey, e, metro istasyonu. Karşıya geç, buradan geçiyorsunuz zannedersem. Buradan geçince solda bir yol var bakın. Yani her şey orada. Nevski Prospekt diyorlar. Yani Nevski Caddesi. Ermitaj da orada. Şu köşeden devam ediyorsunuz. Nehirler de orada. Böyle. Sonra Moskova'ya tekrar gitmek isterseniz ya da Sankt Petersburg'dasınız, Moskova'ya gitmek istiyorsanız gar burası bak, Vokzal diyor. Vokzal Rusça'da gar demek. Bu da ismi Mosk Moskovski, yani Moskova garı. Şimdi buradan gireceğim. Geç bakalım. Bu üniformalılardan çok görürüz. Asker çok fazla savaş olduğu için. Giriş burası. Garımız burası. Evet.